Bugün sizlere çok lezzetli tavuk şiş hazırlıyorum. 1 çay bardağı süt, yarım çay bardağı zeytinyağı, 1 yemek kaşığı salça, 1 adet rendelenmiş soğan, 2-3 diş sarımsak, kırmızı biber, pul biber, kekik, tuzla birlikte sosunu hazırlayıp hepsini çok iyi iyice çırpıyorum. Bu aşamada iyice çırpalım. Salça pütürlü kalmasın. İçine 500-600 gram kadar kuşbaşı doğranmış tavuk göğsünü ilave ediyorum. Çok iyi bu sosta tavukları iyice yedirene kadar harmanlıyorum. Sosu her şekilde almasını sağlıyorum eşit olarak. Hiç kuru kısmı kalmasın. Buna dikkat edelim. 1 saat kadar üzerine streç filmle kapatıp buzdolabına dinlendiriyorum. Sosu iyice içine almalı, lezzeti iyi olsun, tavuklar yumuşacık olsun. Tavukları sıralı şişe diziyorum. 2-3 adet kırmızı biber, 2 adet yeşil biber aralarına gelişigüzel yerleştiriyorum. Toplamda 3-4 kişilik aileye yetecek bir oranda tavuk yemeğimiz oluyor. Kebapçılarda yediğimiz kebaplarla hiç ayrışmıyor. Lezzeti gerçekten muhteşem. Muhakkak sizler de deneyin. Şişleri dizdikten sonra hepsini eşit şekilde devam ettiriyorum. Yaklaşık 10 adet kadar şiş çıkıyor. 2-3 adet zaten bir kişiye yeterli geliyor. Kalan sosa 2-3 adet patatesi de doğruyorum. İyice harmanladıktan sonra patatesleri pişireceğim tepsinin alt tabanına alıyorum. Benim tepsim döküm bir tepsi kullandım. Bu aşamada yapıştırmadığı için patatesleri tepsinin altına koydum. Ama sizlere önerim, siz yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine patatesleri tepsinin bir kenarına ayrı, tavuk şişleri tepsinin bir kenarına ayrı olarak koyarsanız çok daha iyi pişecektir. Normal tepside patatesler su eklemesi yapmadığımız için alttan yapışma yapabilir. Siz normal fırın tepsisine yağlı kağıt sererek patatesleri kenarlarına, çöp şişleri ayrı olarak kenarlarına koyun. O şekilde yaptığınızda çok daha iyi sonuç alacaksınızdır. Benim dediğim gibi benim tepsim döküm bir tepsidir, granittir. Yapıştırmadığı için bunu kullandım. 190 derece fansız ayar fırında pişmeye bıraktım. Kontrollü pişirelim. Çok lezzetli, nefis oluyor. Muhakkak deneyin. Yanına bulgur pilavı ve yoğurtlu bir salatayla servise sundum. İftar sofralarınızda, akşam yemeklerinize, misafirlerinize kesinlikle çok severek hazırlayıp tüketebileceğiniz nefis bir ana yemek oluyor. Muhakkak sofralarınızda bu lezzetli yemeğe yer açın. Beni de takip etmeyi unutmayın. Çok teşekkür ediyorum şimdiden.